Futbol A takım doktoru ve sağlık ekibi sorumlusu Ertuğrul Karanlık, Liverpool maçı öncesi sakat futbolcuların son durumunu Beşiktaş TV'de açıkladı. Karanlık, Demba Ba ve Gökhan Töre'nin Liverpool maçında forma giyebileceklerini söyledi.
Oynayacaklar galiba, öyle gözüküyor. İlk zaten kısa kesmek için bunu söyledim böyle ama maalesef kısayla olmuyor. Çünkü bulunan sakatlıkları 2 gün içinde geçecek durumda değil. Biz Eskişehir maçından geldiğimizde gece saat 12'de hatta fazla vaktimiz olmadığı için Demba'yı tedavi aldık. Tedavi demek istediğimiz burada kalça ekleminden iğneler yapmamız gerekiyordu. Onu da gece yarısı başladık. Hatta yaklaşık 1-2 saat gece yarısı uğraştık. Eklemdeki sıkıntıyı az buçuk çözebildik, öyle diyelim. Ama etraftaki yumuşak doku, yani yumuşak doku dediğimizde etraftaki adele de zedelenmiş. O Bursa maçtaki pozisyonda. Onunla ilgili fazla bir şey yapamadık. Onu darbe olarak değerlendiriyoruz. Ve ağır olacaktır. Hatta 2 gün istirahat vermiştim tedavi sonrası. Bugün lige çalıştı. Şu anda birazcık ağrıları vardır yumuşak dokuda etrafında. Göreceğiz. Normalde 2 gün içinde bu yani geçirilip de oynatmak aslında imkansız. Ama Beşiktaş Sağlık Ekibi olarak elimizden geleni yapıyoruz, yaptık ve yapacağız. Aynı zamanda çocukları hiçbir risk atmadan. Demba ile durum odur. Umarım iyi geçecektir ve yarın formasını giyip hoca formayı verirse oynar. Demba ile ilgili zaten gereken işimi söyledik. Gökhan'la ilgili de az buçuk ona benzer ifadeleri kullanmam gerekiyor. Arkadaşımız geçen hafta, yani yaklaşık 6 gün önce Liverpool maçında ayak bileğini burkmuştu. Ortada bir sıkıntı bulunuyor. O sıkıntı 3-4 gün içine geçecek hali yok. Normal şartlarda geçecek hali yok. Biz burada da yoğun bir tedavi süresi başladık. Ve şu anda gördüğümüz gibi Gökhan antrenmana başladı.
Tolga Zengin'in önümüzdeki günlerde takıma dönebileceğini ifade eden Karanlık, Thomas Sivok'un arka adalesinde zorlama olduğunu belirtti.
Tolga durumu çok iyidir. Tolga hatta bugün koçlara başlayacaktır. Herhangi bir sıkıntı olmasa Tolga önümüzdeki günlerde kaleci görevine başlayabilecektir inşallah. Tolga ile ilgili o güzel haberi verebilirim ben. Onun dışında maalesef dünkü antrenmanda Thomas Sivok, uzun zamandır takımla beraber çalışan Thomas Sivok, bunu burada altını çizerek söylemem gerekiyor. Yaklaşık 3 haftadır takımla çalışıyor. Hatta takımda tek kişi olarak antrenman sonrası bir de iç salonda çalışan bir arkadaş. Yani orada sıkıntı olsaydı zaten böyle bir çalışma uygulama şansı yoktu. MR çektirdik ve MR'da maalesef bir adelini kapsayan, kapatan fasyasında, yani dokusunda bir yırtık meydana geldi. Ve aynı zamanda adalesinin içinde de bir zorlama.
Alexander Milosevic'in çalışmalara başladığını söyleyen Ertuğrul Karanlık, Cenk Tosun'un tedavi sürecini de anlattı.
Tedaviye başladık diyebiliriz. Sonu getireceğiz biraz sonra. Milosevic zaten geçen de konuşmuştuk. Gerek bir şey söylememiz gerek yoktu. Durumu iyi gidiyor. Aynısı İsmail için geçerli.
Şeyle ilgili belki Cenk Tosun'la ilgili burada bir parantez açmamız gerekiyor. Cenk Tosun geçen hafta cumartesi kendisi ifade ettiği bir şey vardı. Ben %90 iyi hissediyorum kendimi. Çalışmalara başladı tekrar. Kalçasının kemiğinden kan üretilen yer kemik içidir. Kemikten parça aldık biz. Yani kan aslında aldık, ilik aldık. Onu aldıktan sonra farklı şeylerden karıştırıp işte kan da aldık, karıştırıp gereken hazırlık yaptıktan sonra o sıkıntı olan yere topuğundan enjeksiyonu yaptık.